Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Ee, bu geceki konumuz önümüzdeki üç aylık süreçte sizleri neler bekliyor olacak. İki deste halinde hazırladım fakat e, taşları koymamışım. Hemen onu da halledeyim. Evet, ilk desteğe tavus kuşu e, madeni diye geçiyormuş. Peacock Ore taşı. Bu mor odaklı, mor mavi ağırlıklı deste. İkinci desteğe de Amazonit boğaz çakrası taşıdır. İletişim sıkıntısı, iletişim güçlüklerine çok iyi gelir. İkinci desteğe de Rumi Tarot'a, yani yeşil ağırlıklı desteğe de Amazonit taşımı koydum. İkisinden birine odaklanıp seçerseniz önümüzdeki üç aylık süreç içerisinde sizi neler bekliyor bunları anlatayım. Bunda sadece e, aşk odaklı gitmeyeceğiz. Siz odaklanırken onu da söyleyeyim. Hani kariyer anlamında, eğitim anlamında e, ve tavsiyeler de çektim. Hani e, bu içine gireceğiniz durumları nasıl daha kolay atlatırsınız e, ya da sizin avantajınıza nasıl durumlar çıkarırsınız bunlardan, bunlara da cevap bulacağız. Evet, ben e, tavus kuşu madeni, yani hmm, Fairy Oracle, peri destesini seçenlerle başlıyorum. Denge, adalet, mahkeme, güç. Önümüzdeki üç <laughs> aylık süreçte siz ne yapıyorsunuz bilmiyorum ama e, hayatınızda daha önce alt üst olmuş her şeyi bir anda düzeltmek var. Çünkü burada e, sizin empati yeteneğiniz ortaya çıkacak ve herkesin artık fikirlerini göz önünde bulunduracaksınız. Belki daha önce başkalarıyla çatışmalar yaşıyordunuz çok fazla ama artık empati yeteneğiniz ön plana çıkacak ve hatta başkalarından fikir alıp bu fikirleri karşılaştırıp daha iyi bir çözüm bulacaksınız bütün problemlerinize. Özellikle de bunun eğitim hayatı ile ilgili olabilir, aşk hayatınızla veya iş hayatınızla ilgili olabilir. E, vaktiniz bol, sakın acele etmeyin diyor kartlar. Ve burada gerçekten geçmişte bir adaletsizliğe uğramışsınız. İster aşk, ister iş, ister eğitim hayatı olarak alın. Bu adaletsizlik artık son bulacak ve bir denge kuruluyor.
Özellikle de burada mahkemeniz varsa önümüzdeki üç aylık süreç içerisinde bu mahkeme sizin lehinize sonuçlanacak. Hatta belki siz şu an diyorsunuz ki hayır ya ben o davayı kazanamam. Hayır, kazanacaksınız ve oradan gelecek maddi güçle beraber ya da işte saygınlıkla beraber, adınızın aklanmasıyla beraber çok çok yükselmek, çok büyük güce gelmek durumu söz konusu. İş hayatıyla da alakalı geçmişte hakkınız yenmiş, hatta belki dava açmayı düşünüyorsunuz ya da açmışsınız. Bu sonuçlanacak ve size hakkınız verilecek, ciddi anlamda güç kazanacaksınız. Önümüzdeki üç aylık süreç içerisinde de bu desteği seçenlerin aşk hayatında birisi varsa ve sürekli bu ilişki içerisinde haksızlığa uğruyorlarsa sistematik bir şekilde artık daha dikkatli değerlendirecekler ilişkiyi ve, e, karşı partnerin de, siz karşı partnerin de fikirlerini göz önünde bulundurmaya başlayacaksınız. Ve bu da karşı partnerde bir yenilenme sürecine, e, karşı partneri yenilenme sürecine sokacak. Yani şöyle anlatayım. E, karşı partner de diyecek ki, aa, bana bu kadar anlayışlı ve empati kurabilen biri ise ben onu kaybetmemeliyim. E, ve hatta geçmişte aranızda özellikle de evliyseniz böyle boşanmayı falan düşünüyorsanız bu empati yeteneğine ulaşmanız sayesinde diyeceksiniz ki evliliğimize tekrar bir şans verelim. Eğer gerçekten burada bir türlü karşı partnerle anlaşamıyorsanız ve bir evlilik sürdürüyorsanız önümüzdeki üç ay içerisinde ve şuna karar verirseniz, ne yaparsam yapayım, onun bakış açısından baksam da bu evlilik yürümüyor ve ben bitirmek istiyorum diyorsanız dava açıyorsunuz, boşanıyorsunuz ve çok güzel, e, maddi tazminat alıyorsunuz kendinize. Ee, özellikle de ilişkisi olanlarda da dediğim gibi ilişkide hatta birbirinizi affedemediğiniz durumlar varsa affediyorsunuz. Çünkü karşı taraf da sizin bakış açınızı görmeye başlayacak. Yani burada sizdeki o üç ay içerisindeki değişim, e, karşı tarafın fikirlerini de göz önünde bulundurmak ve empati kurma değişimi her şeyi dengeye sokacak. Ve size dengesizlik yapan, adaletsizlik yapan her kim varsa evren, ilahi adalet diyor ki e, sana hakkını vereceğiz önümüzdeki üç ay içerisinde. Yani buradaki aslında almanız gereken mesaj bu. Bu desteği dinleyenler önümüzdeki üç ay içerisinde ilahi adaleti, e, ister aşk hayatı olsun, ister iş hayatı, ister eğitim hayatı, Alacaklar fiili bir şekilde, sağlam bir şekilde. Ex partner varsa bu desteği dinleyen, e, ex partnerde de şöyle bir durum söz konusu. E, geri dönüyor ex partneriniz. Kesinlikle burada geri dönüyor. Şimdi bir de şunlara bakalım. Burada bir de özellikle de hayatına kimse girmemiş olanlar için e, Yay burcu, Terazi burcu veya Aslan burcu birisi de önümüzdeki üç ay içerisinde, hatta çok cesur, tam istediğiniz gibi birisi, çok iyi anlaşacağınız bir partner adayı çıkabilir karşınıza ve bu partner adayı ciddi niyetle çıkacak, evlenmek niyetiyle çıkacak karşınıza önümüzdeki üç ay içerisinde. Evet, burada e, çok e, masum olacağınız bir konu var. Siz çok masumsunuz bu konuda. Fakat e, karşı taraf biraz hinlik peşinde. Dediğim gibi bu belki iş yeriniz, belki partneriniz. E, size bir haksızlık durumu söz konusu. Ya hala belki de şu anda da gündemde. Bununla ilgili büyük tartışmalar yaşanabilir önümüzdeki üç ay. Fakat dediğim gibi fikir ayrılıkları olsa da önümüzdeki üç ay hararetli iletişim, e, sıkıntılar olabilir bu kişiyle. Özellikle de bu sinsi davranan kişi her kimse. İster iş çevrenizden olsun, ister partneriniz olsun. E, bununla problem neyse çözülüyor ve siz yepyeni bir başlangıç yapacaksınız önümüzdeki üç ay içerisinde. Evet, çünkü bir karmanız varmış. Bakın burada bir karmadan kurtuluyorsunuz. Ee, yani birisine geçmişte yaptığınız bir e, belki de e, kötü söz, söylediğiniz bir kötü söz, yaptığınız kötü bir davranış ya da belki atalardan getirdiğiniz bir karma vardı e, sizin üzerinize geçen. Bunu ödemişsiniz. Bu artık temizleniyor. E, çünkü artık ilahi adalet olacak. Yani evren müdahale ediyor. Çünkü sizin artık mutlu olmanız gereken süreçlere geçiyorsunuz. Önümüzdeki üç ay içerisinde bu geride kalan süreçlerden daha mutlu olacağınız süreler. Ve burada net bir şekilde bakın çocuk kartı ve hayat gücü kartı. Özellikle de çocuk isteyenler için burada net bir mesaj var. Önümüzdeki üç ay içerisinde bebek sahibi olabilirsiniz. Güzel bebek haberleri olabilirsiniz. E, çünkü cinsel anlamda da hani çok verimli e, süreçler geçebilir. Özellikle de evli olanlar için veya birlikte yaşayanlar için. E, bir bebek haberi alması olası bu desteği seçenlerin.
Evet, e, bekar olanlara da net bir şekilde onlardan çok hoşlanacak, onların da çok hoşlanacağı bir partner geliyor. Kalp tutan erkek. Yani e, partneriniz de varsa burada önümüzdeki üç ay gayet romantik ve <laughs> verimli geçecek, onu söyleyebilirim. Şunlara da bakalım. Ee, evet, burada e, sürekli araştırmalar yapacaksınız önümüzdeki üç ay. Çünkü bazı şeyleri seziyorsunuz. Yani sizin etrafınızda aslında enerji vampirleri var. Hayatınızı sürekli takip eden, sizi rahatsız eden, hatta belki e, sizi e, darlayan, böyle şöyle anlatayım. Sizin mesela güvenliğinizi de ihlal eden kişiler. Ne gibi? İşte telefonunuzu karıştırıyorlar, kapınızı dinliyorlar, işte özel hayatınıza müdahale etmek istiyorlar. Bu tip insanları seziyorsunuz. Ve bu sezgileriniz doğru çıkacak. Merak edip araştıracaksınız ve doğru kişileri bulacaksınız. Kim yapıyor bunu size? Bu tilki kim? Bunu bulup hayatınızdan çıkarmak da var bu üç ayın içerisinde. Ve gerçekten e, çok bu üç ay içerisinde, evet, bu üç aylık süre içerisinde hayatınızda çok mutlu bir döneme girmek var. Hatta e, öyle bir gün ki yani böyle çok hoşunuza gidecek, işte belki ilk bebeğiniz, onun haberini alacaksınız ya da böyle partnerinizle aranızı bozan birileri mevcut. Onları artık e, fark edip hayatınızdan çıkaracaksınız. E, ve partnerle çok güzel bir gün geçireceksiniz. Ama burada lütfen e, yanlış kıyaslamalar yapmayın. Bu ay sanki birazcık elmalarla armutları aynı kefeye koymaya çalışıyorsunuz. E, ya da önümüzdeki üç ay içerisinde belki de partnerinizi ya da işte e, size haksızlık yapan kişileri birileriyle kıyaslıyorsunuz. Yapmayın bunu. Yani elmalarla armutlar farklıdır. Aynı kefeye koyup e, farklı kişileri aynı kişilermiş gibi kıyaslamaya çalışmayın diyor önümüzdeki üç ay içerisinde. Çünkü ilahi adalet, yani bu destenin mesajı net. Ne istiyorsanız gerçekleşecek. Ee, burada özellikle de meleklerden size mesaj çektiğimde melekler diyor ki e, sizin yaşam amacınız ruhsal amaç, ruhsal içerikli kitaplar yazmayı, okumayı, düzeltmeyi veya satmayı içeriyor. Şimdi burada özellikle de ruhani e, amaçlarla üretilmiş, sizi ruhsal anlamda e, yükseltecek kitaplar okumanızı tavsiye ederim ki zaten karantinadayız biliyorsunuz. E, size çok iyi gelecektir. E, veya bu konularla alakalı bilgi sahibi olmak isterseniz Ruhani konularla alakalı kitaplar okumak ya da sadece belki kendi düşüncelerinizi yazmak. Bunlar çok önemli olacak sizin için. E, hayallerinize doğru harekete geçmeniz için çağrı alacaksınız. Ya gecikmeden ister kitap yazın, ister kitapçı dükkanı açmak isteyin, isterseniz gidip bir kitap okuyun. Ama gecikmeden bunu yapın. Çünkü bu üç ay içerisinde bunlar, bu kitap olayları, bu ruhani yüksel-, yükselme, yükselişler sizin için çok önemli olacak. Ve burada üçüncü göz çakrasını verdi. Üçüncü göz çakranız da çok aktif olacak. Üçüncü göz çakrası nedir? Ee, bilinmeyeni, yani gözümüzün gördüğünden çok daha fazlasını görebileceksiniz. Hatta diyor ki sevgi enerjisini bütün biçimleri içinde, örneğin melekler, auralar ve öngörüler olarak görmen senin için önemli diyor. Yani her şeyi görebilecek hale geleceksiniz önümüzdeki üç ay içerisinde. Dediğim gibi birilerinin de yüzü ortaya çıkacak. Ve bu maskelerin düşmesi sayesinde de sinsi birinin özellikle yüzü ortaya çıkacak. Bu maskelerin düşmesi sayesinde ilahi adalet gerçekleşecek. Ve mesaj olarak dikkat diyor. Ee, bir insanla alakalı ya da bir durumla alakalı çok fazla safça davranıyorsun ve kendini çok yüksekte görüyorsun. Lütfen herhangi bir hareket yapmadan önce iyice düşün. Ee, aksi halde başın belaya girebilir önümüzdeki üç ay içerisinde. Ve ummadığın gibi, beklemediğin tarzda istenmeyecek bir mesaj alabilirsin yakında. Ve bunun üzerine bir gece düşün, uyu, ondan sonra karar ver. Acele kararlar alma, acele hareketlerde bulunma önümüzdeki üç ayda diyor kartlarım. Evet, ilk deste dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Hemen ikiye geçelim bakalım. Hoş geldiniz. Amazonit, Kılıçların sekizlisi, Kıyamet yani mahkeme, Kupaların süvarisi. Burada bir tane fazla verdi. Son kartı çift düşürmüştüm. Kupaların sultanı ve aşıklar. Şahane. Yani bu desteği kim seçti bilmiyorum ama Ee, uzun zamandır elinizin, kolunuzun, böyle sekiz aydır elinizin, kolunuzun bağlı hissettiği durumlar var. Ee, bütün bu durumlar belki biraz daha sürecek, önümüzdeki bir iki ay sürecek ama artık, e, önümüzdeki üç aylık süreç içerisinde artık bunlar çözülüyor. Hatta belki, e, sizin hakkınızda verilmiş bir mahkeme kararı varsa, e, suçlandıysanız bundan aklanıyorsunuz. Ya da belki, e, hapis yatan bir tanıdığınız varsa o bundan aklanıyor ve çıkıyor. E, eğer ki eğitimle alakalı zorlu bir süreçten geçiyorsanız, e, bu dersleri veremeyeceğinizi düşünüyorsanız önümüzdeki üç ay içerisinde veriyorsunuz. İş hayatınızla alakalı bir türlü iş bulamadıysanız önümüzdeki üç ay içerisinde çok beğeneceğiniz, sizin tam ruhunuza uygun istediğiniz iş teklifleri geliyor. Ve, e, burada özellikle de geçmişte bir işle alakalı suçlandıysanız bu suçtan da aklanabilirsiniz. Hani bir iş yerinden belki, e, suçlanmıştınız ya da işte bir, bu iş yerinde kalıyorsunuz ama hoşnut değilsiniz. Eliniz kolunuz bağlı, hani çalışmak zorundasınız. Fakat artık buradan çıkma cesaretini gösterip yeni bir işe girmek var. Özellikle de bunu eğitim için de alabilirsiniz. Eğitim hayatınızla alakalı istemediğiniz bir bölümde okuyorsanız artık bu bölümden ayrılmak ve kendi istediğiniz alanda, özellikle de çok çok hoşunuza gidecek, tam benim istediğim bölümdü diyeceğiniz bir alanda eğitim almak var. Ee, burada bir türlü boşanamadıysanız, şimdi ilişkilere gelelim. İlişkilerle alakalı bir evliliğiniz var, elinizi kolunuzu bağlıyor. Bir türlü boşanamadınız. Sonunda ayrılıyorsunuz ve size balık, akrep, yengeç ya da ikizler burcu birisinden yepyeni bir aşk teklifi geliyor. Bir partner geliyor. Eğer ki, e, bir ilişkiniz var ya da evliliğiniz sürüyor ve, e, bir türlü düğüm düğüm oldunuz. Yani bir türlü çözemediniz, e, ya da ihanete uğradınız, sabrettiniz. E, bu kişi size geri dönüyor. Ya sizin tarafınıza karar alıyor. Belki ihanet de etti. Belki fiilen şu an evde yok bu kişi. Ama, e, her ne olduysa aranızda sizden yana karar alıp size eve geri dönme durumu söz konusu ve büyük bir aşkla. Ee, ve bu işin içinden nasıl çıktığınıza siz bile şaşırabilirsiniz. Burada özellikle hayatında uzun zamandır, belki de sekiz aydır kimse olmayanlar için de çok güzel bir partner ya da çok yakışıklı bir, e, partner geliyor. Balık, akrep, yengeç veya ikizler yine.
Ee, ve e, hatta belki de siz artık aşka inancınızı kaybetmişsiniz. Diyorsunuz ki hani hayır, aşk diye bir şey yok. Ama bu gelen kişi sizin elinizden, ayaklarınızdan düğümleri çözecek. Çünkü sevgi ölüyü bile diriltir diyor. Ve size diyecek ki bana gel, iyilik kalıcıdır, sen beni sevindirirsin tüm varlığınla diyecek. Ve size keyifli bir yaşam vaat etmeye gelecek ve size aşkın binlerce tane dili olduğundan bahsedecek. Çok güzel verdi burası. Ee, burada önümüzdeki üç ay içerisinde sizin için en önemli konu büyük bir aşk geliyor hayatınıza. Ee, ve ben burada özellikle de e, İkizler Burcu döneminde, yani bu yaz burada bekar olan, bu desteği seçen e, ve bekar olan kimse kalmayacak. Yani Mayıs sonu, Haziran başı gibi evlenebilirsiniz. Evlilik teklifi de alabilirsiniz. Ee, hani üç aydan sonrası için de vereyim, öyle söyleyeyim. Burada hayatınızın aşkı geliyor veya zaten bir evliliğiniz, birlikteliğiniz varsa eşiniz aşka geliyor. Bütün problemler çözülüyor. Evet, burada aslında e, siz içsel anlamda cevabı biliyorsunuz. Bildiğinize güvenin diyor. Yani sezgileriniz kuvvetli, önümüzdeki üç ay içerisinde güzel şeylerin sizi beklediğini biliyorsunuz. Çünkü ruhsal anlamda kendinizi çok geliştirmişsiniz. Farklı şeyler arasında bağlantılar kurabiliyorsunuz, çıkarımlar yapıyorsunuz. Çünkü farkındalığınız çok artmış. İç sesinizi dinleyebiliyorsunuz, ona güvenebiliyorsunuz ve size aslında e, farklı boyutlardan mesajlar geliyor bununla alakalı. Yani buna ister sezgi deyin, ister farklı boyutlardan gelen mesajlar deyin. Siz zaten önümüzdeki sürecin sizin için daha hayırlı olduğunu içsel anlamda biliyorsunuz. Evet, büyük aşk. Belki de bu kişi sizden bayağıdır, uzun zamandır saklanan birisi ya da kendini kapatmış birisi, küsmüş birisi ve bir türlü bu e, aranızdaki problemi çözemediniz. Ama bu kişi size büyük bir e, itirafta bulunacak. Artık harekete geçecek ve aslında sizi ne kadar sevdiğinden bahsedecek. Önümüzdeki üç ay içerisinde bu kişi geliyor. Yani ister şu anda boşanıyorsanız bile önümüzdeki üç ay içerisinde yeniden aşık olacaksınız siz ve bu çok büyük bir aşk olacak. Ee, eşiniz varsa sizden sakladığı durumlar olmuş. Hatta belki kırmış, üzmüş, aldatmış ama e, siz belki bırakıp gidememişsiniz. Fakat burada açılacak artık bu kişi size ve tekrar o büyük aşk canlanacak aranızda. Bunu veriyor.
Evet, çünkü iyileşme var. Çağların şifacısını verdi. Ya burada net bir şekilde siz üç ay içerisinde, önümüzdeki üç ay içerisinde burada da bir öncekinde ilahi adalette, burada da iyileşmeler olacak. Yani sağlığınızda da bozulma varsa önümüzdeki üç ay içerisinde şifa bulmak var. E, diyelim kariyer hayatınız bozuk, iş hay-, hayatınız bozuk, iyi para kazanamıyorsunuz, iyi iş teklifleri almak var. O alanın şifalanması var. Diyelim aşk hayatınız bozuldu, evliliğiniz iyi gitmedi, partneriniz yoktu. Bunların şifalanması var ve blokajınız her neyse, burada elinizi, kolunuzu, ayağınızı, gözünüzü bağlayan her neyse bu durumdan çıkacaksınız sadece sevgiyle. Sevgi çünkü ölüyü bile diriltir diyor. Çok güzel verdi. Evet, burada da kıskanç bir insana önümüzdeki üç ay içerisinde dikkat edin. Bu kişi çok gelenekselci ve sizin yakın çevrenizde, ya hani böyle yakın akraba diyemem ama aileye sonradan dahil olmuş birisi ya da, e, sizin çok eskiden beri tanıdığınız, hani aile gibi olmuş birisi, yeşil gözlü olabilir, çok kıskanç, dedikoducu, e, nazarı çok değen birisi. Ama siz önümüzdeki üç ay içerisinde kendinizi çok geliştireceksiniz. Hatta sürekli kendinizi sorgulayabilirsiniz. Sorgularken bulabilirsiniz. Huzur bulmak için kendi içinize yöneleceksiniz. Akışta kalmanızı tavsiye ediyor. Yani akıntıya ters yüzmemeye çalışın. Bu deste için bu çok önemli. Çünkü sizin gidiş yolunuz zaten sizin hayrınıza olacak. E, diyelim boşanıyorsunuz. Sakın boşanmayacağım diye tutturmayın burada. Çünkü, e, boşandıktan sonraki süreç ve gelecek olan yeni kişi sizin için daha hayırlı. E, burada çok fazla Tanrı ile konuşmalar veriyor. Yani, e, inancınıza göre dua edebilir ya da meditasyon yapabilirsiniz önümüzdeki üç ay. E, bir tatil görünüyor ya da yeni arkadaşlıklar. Yeni arkadaşlar bulabilirsiniz, sosyalleşebilirsiniz. Özellikle sizinle aynı fikirde olan insanlarla çok fazla bir araya getirip, e, çok pardon, gelip bir araya gelip, e, yeni aktiviteler yapmak ya da tatile çıkmak ya da daha, e, e, yeni tanışıklıklarda bulunmak ve burada daha sağlıklı bir hayat tarzını benimseyeceksiniz. Belki diyet yapmak isteyebilirsiniz, spor yapmak isteyebilirsiniz. Önümüzdeki üç ay sizin için yenilenme süreci. Ay bu deste çok güzel geldi. Evet, aşk gelecek demiştik. İkiz alev verdi. Şahane. Ya bu deste için diyor ki sorunun cevabı, burada bir şeye niyet ettiyseniz ruhsal temelli romantik bir ilişki içeriyor.
Yani burada biriyle sıkıntı çekiyorsanız bu çektiğiniz sıkıntı aslında sizin ruhsal anlamda büyümeniz içinmiş ve önümüzdeki üç ay içerisinde bu süreç sonlanacak ve siz artık ikiz aleviniz, çift ruhunuz ya da büyük aşkınız nasıl adlandırmak isterseniz, e, ruh eşiniz, bu kişiyle bir araya gelmek var. Önümüzdeki üç ay içerisinde gelecek olan kişiye çok dikkat edin. Bu kişi sizin ikiz aleviniz ya da çift ruhunuz ya da ruh eşiniz. Ve bu kişiyle, e, birlikte olabilmek için bütün bu, e, aslında sınavları vermişsiniz. E, hatta buradaki sorularınızın, başınıza gelenlerin bütün, e, hani nedeni bu bağlantı. Bu kişinin size gelebilmesi için yaşamışsınız. Şimdiye kadar her ne yaşadıysanız ya da neden eliniz kolunuz bağlı hissediyorsanız. Artık önümüzdeki üç ay içerisinde korkularınızla yüzleşmek var, maskelerinizi düşürmek ve ruhunuzu artık açmak var. E, hatta gizliliğinizi artık bırakacaksınız. Hatta böyle koruyucu bir zırh giyiyorsanız artık onu da çıkaracaksınız ve kalbinizi artık dirseğinizde taşıyacaksınız diyor. Çok güzel bir şey bu. E, kendinizi açacaksınız daha fazla ruhsal anlamda, kalpsel ve duygusal, romantik anlamda ve zaten açık olan insanlara gelir ya büyük aşk. Diyor ki en büyük mutluluğu, aşktan en büyük mutluluğu ummalısın ve kendi gölgenin üzerine sıçramalısın. Yani kendini geri plana atma, ön plana çıkar diyor. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ikinci deste. İyi geceler diliyorum.